Merhaba arkadaşlar, Başkan Almanya'da kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle beraberim. Ee, bu video serimde size telefon e, alma hikayemi anlatacağım. iPhone on altı Pro Max aldım. Yani alalım. Bir ayı aşkın bir süre oldu ama yani bunun detaylarından size bahsetmek istiyorum. Ee, bu da Böblingen diye bir yerden, hani Almanya'da yaşayanlar belki bilir. Böblingen bölgesinden e, faturalı olarak aldım. E, bunu alabilmek için elinizde bir kimlik belgesiyle bir de banka hesabınız olması gerekiyor. Allah şükür benim var, hallettim bir şekilde. Zaten e, bir süre sonra devlet size hem banka hem de e, kimliğinizi veriyor zaten. Yeni gelen arkadaşlar için de hem bilgilendirme mesela, yani bilgilendirme gibi bir video, yine bir bilgilendirme <laughs> videosu yani. Ee, burada yani teknolojiden de geri kalmamak gerekiyor arkadaşlar. Eğer imkan varsa mesela. Normal değer galiba bin beş yüz euro civarı. Yani Türkiye'deki kurla ne kadar yapıyor bilmiyorum. Onu siz kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Ee, ben bin üç yüz elli mi bin üç yüz altmış civarı bir e, fiyatı aldım. E, yirmi euro faturam var ayda. Tabii içinde internet, dakika falan hepsi var. otuz yedi euro da telefonun aylık taksidi. üç yıl taksitle aldım. Yani bunun için ekstra başka bir şeye gerek yok. Ama herkese vermiyorlar diye biliyorum. Çünkü herkese çıkmıyor. E, sistemden bakıyorlar, aynı kredi sistemi gibi. E, bazı arkadaşlar deniyor olmuyor. Bazıları oluyor. Bana oldu, yüz seksen euro bir ön ödeme yaptım. Arkasından da işte aylık otuz yedi euro e, telefon taksidi otuz altı ay olarak, e, yirmi euro da e, telefon faturam. Bir de zaten hani YouTube'la ilgilendiğim için mecburen bir güzel kameraya ihtiyacım vardı. Hem kamera ihtiyacımı görmüş oluyorum hem de teknolojik olarak faydalanıyorum. Güzel bir imkan yani arkadaşlar. Türkiye'de herhalde bir yüz bin lira civarı, yanlış bilmiyorsam. Burada biraz daha ucuz. Hem de ödedikten sonra zaten telefon yani benim olacak. Yani şu anda da benim zaten. Hatta ilk faturası da geldi. Bu sabah gittim yatırdım.
yüz seksen euro da öyle vermiştim. Yani isterseniz tamamını da ödeyebilirsiniz yani. Böyle arkadaşlar. Bugün de hava güzel. İşe gitmeden önce şöyle bir turlayayım dedim. Hem turladığım yerde de bir video çekmiş olayım dedim. Bu arada hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa hemen alttaki abone ol butonundan abone olup bana destek olursanız sevinirim. Kanalı da hem e, sizin sayenizde daha ilerilere taşımış olurum. Hem de bu e, yeni video serilerim için bana ilham kaynağı olmuş olursunuz. Bunun için de size minnet, minnettar olurum. Öyle arkadaşlar. Ee, yeni gelip de mesela bu videoyu izleyip hani nasıl alabiliriz, nereden alabiliriz gibi e, soruları olan arkadaşlar da varsa bana e, bu videonun altına yorum yaparak ulaşabilirler. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Galiba orada bir arkadaş telefonu size alabilmeniz için e, yirmi euro mu kırk euro işte farklı bir ödeme e, yöntemi var falan filan diyor da kendi şeyini koyuyor. Ee, hani komisyon gibi bir şey yapmış ama kimseye komisyon koyuyorum falan demiyor yani. Sadece iki fatura önden ödemiş gibi yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan filan diyorlar ama boş yani. Neyin ne olduğunu bilirsiniz zaten. Hani bilmiyorsanız da ben söylemiş olayım. Öyle arkadaşlar. Ben işe başladım. iki üç gündür çalışıyorum resmi olarak. Yani resmi olmadan çalışmak istemedim çünkü resmi olmadan çalışırsanız bu da siyah iş diye geçiyor zaten, resmi olarak çalışmamak. Hani ağır cezaları var. Hem çalışana hem çalıştırana beş bin euro ceza yazıyorlar. Ha ben o dönemi atlattım Allah'a şükür. Şu anda sigortalı olarak çalışıyorum. Zaten devletin sizden istediği sigortalı olarak çalışmanız. Önümüzdeki ay okulum başlıyor. beşinci ayın beşinde. Mayıs'ın beşinde. Ee, amacım okuluma başlayıp B bir veya B iki seviyesinde Almancamı öğrenip e, bir Alman, yani Almanlar dil bilmediğinizde e, farklı yaklaşabiliyorlar. Ha, geneli değil ama bazıları yani, hepsi değil.
Böyle arkadaşlar. Siz de eğer yeni geldiyseniz işte eminim zaten buraya gelen çoğu arkadaş telefon alma düşüncesiyle bile gelen var. Şimdi icabında beni buradan gönderseler hani ben ee, ifademe hani bu telefonu da eklerim yani ben bir süredir ödemesini yapmışım. Geri kalan ödemeleri var. Elimden de alacak değiller bu telefonu. Öyle arkadaşlar. Burası da bulunduğum şehrin itfaiye merkezi. Şöyle göstereyim. Bulunduğum konumda şu an bir kavşak gibi bir yerdeyim. Arkamda Lidl mağazası var. Zaten Lidl mağazasına gideceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Görünüyordur. Almanya güzel bir şehir arkadaşlar. Gezmek için sosyal bir şehir. Yani sosyal bir ülke, öyle söyleyeyim. Benim Almanya'ya gelme sebebim de zaten hem dil öğrenmek hem de hani icabında buradan Türkiye'ye döndüğüm zaman bir Alman şirketine falan gidip bir Alman şirketine falan gidip bir ee, bakın arabalar duruyor zaten, sizin geçtiğiniz gördüğü zaman durmama gibi bir lüksleri yok. Yani burada siz geçerken birisi yaya geçidine yaklaşırsa hani tekme bile sallasanız haklı pozisyondasınız. Öyle dediler. Yani ben kendi fikrim değil. Bunu bazı arkadaşlar anlattı burada, buranın yerli olanları. Böyle arkadaşlar. Bugün de bir video çekmek istedim. Kanalı videosuz bırakmak istemedim. Ee, sizden ricam arkadaşlar kanalıma abone olmanız. Hemen altta abone ol butonundan abone olup bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Hepinize mutlu, hayırlı cuma. Bugün günlerden cuma, cumalar diliyorum. Ee, ben yaklaşık bir yarım saat sonra işe gideceğim zaten. Yani isterdim ki cuma namazına da gidebileyim ama işten dolayı gidemiyorum. Allah gidenlerin namazını kabul etsin, dualarını kabul etsin. Bizim için de <laughs> dua ederseniz sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.